Haluk hadi Haluk, ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Yalnız bir şey diyeceğim, bazı insanlar da çok şanslı doğuyorlar. Biz daha bir tane evlilik yapamamışken millet ikinciye üçüncüye maşallah.
Ben ikinciyi yaptım Yasemin, ikinci evlilik.
Değil mi? İşte güzel bir şey demek ki ikinci defa evlenmişsiniz. Görüyorsun değil mi Tolga?
Valla ben evliliğe karşıyım Yasemin.
Mustafa Ali bozdu bunu.
Yok abi, ben Mustafa Ali'yle görüşmeyi kestim. Ne zaman bir araya gelsek, 5 dakika konuşsak ya buralardan gidip başka bir yerlere yerleşmek, inek falan sağmak geliyor içimden ya.
Vallahi o işi ben her an yapabilirim.
İnek mi sağacaksın?
Başka yerlere gitmeyi diyorum.
Neyse çiftlik miflik anladım.
Kolay gelsin.
Oo, asrın pazarlamacıları teşrif ettiler.
Nasıl abi, satabildiniz mi hiç?
Ne gezer Yiğido? Nereye gittiysek Gülfiden abla bizden önce gitmiş.
Kadın pazarı da yokmuş oğlum. Bize pazar kalmamış.
Hüseyin abi, bu patronluk işi çok yorucu abi. Ayaklarıma kara sular indi.
Ne patronu be? Bildiğim pazarlamacısınız işte. Daha doğrusu pazarlayamayıcı.
Bana bak Yakup, ağırlık yapma, çay yap, zaten moralimiz bozuk.
Yakup haklı Hüseyin abi. Patron dediğin çalışmaz. Bir eleman bulmamız lazım.
Yiğido, geleceğini kurtarmak ister misin oğlum? Seni bizim şirkete transfer edelim.
Evet Yiğido, vizyon sahibi, dinamik, hızla büyümeyi hedef yapmış. Genç şirketimizde bulunmak istemez misin?
Bilmem ki. Benim bonservisim burada.
Gelin görüşelim ama görüştüğümüzü borsaya bildirelim. Benim işimde yamuk olmaz.
<laughs>
Ne yapacağız Hüseyin abi?
Pazarlamada çığır açacağız Şükrü. Emine'nin fotoğrafını silmedin değil mi?
Yo, cepte duruyor abi.
Bizim bir fotoğraf daha bulmamız lazım Şükrü. Yürü gidiyoruz.
Abi bir nefes alsaydık ya.
Bana bak, yürü gidiyoruz dedim.
Ne kadar zamandır görüşüyorlarmış Meltem?
Vallahi iş aileleri tanıştırmaya geldiğine göre demek ki bayağı bir zamandır görüşüyorlar.
Ay Kemal amcaya bak sen. Çok şaşırdım yani.
Ben de duyunca şok oldum.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi Meltem? Yani annelerimizle babalarımızla ne kadar ilgilenirsek ilgilenelim, onların yine de bir yol arkadaşına ihtiyaçları oluyor.
Doğru.
Keşke annem de evlense yani. Aman işte neyse ne. Ne zaman geliyorlar?
Ay ne bileyim, bugün yarın belli değil daha.
Ay şaka yapıyorsun. Ay çok merak ederim ben. Biz de gelelim Meltem.
Ay gelin zaten daha iyi olur. Yani şimdi ben ne konuşacağımı bilemem. Sen o konularda benden daha iyisin.
Sen mi ne konuşacağını bilemeyeceksin.
Yani ne bileyim ya. Hani böyle içimden gelmez gibi geliyor.
Hallederiz.
Aynı gemide yol Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.